Suikast düzenlemeyi düşünen bir grup gerçekten vardı ama bunlar çok erken tarihte keşfedildiler. Polisin yakın takibine alındılar. Olay o gruba son ana kadar hissettirilmeden içlerine sızdırılmış ajanlar vasıtasıyla da belli bir noktaya getirildi. Sonra bu deşifre edildi. Sonra siyasi muhalefet potansiyellerinden ötürü geleceğe yönelik tehlike olarak kabul edilen ki bunlar o sırada hayatta olan İttihat Terakki önderleriydi. İşte Maliyeci Cavitler, Kara Kemaller falan. Hepsi bunlar listelenmişti. Sizin hepiniz bu işle irtibatınız var dendi. Onların dışında kalan, yani bu anlamda İttihatçılıkla artık bir alakası kalmamış ama Atatürk'e alternatif teşkil edebileceği, gelecekte ciddi siyasi muhalefet önderi olabileceği düşünülen ikinci bir ekip. Bunlar İstiklal Harbi paşalarıydı. Refet Bele, Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy gibi. Eğer Türkiye'de olmuş olsaydı Rauf Orbay gibi, Halide Edip Adıvar gibi, kocası Adnan Adıvar gibi isimler. Bunlar da dahil edildi. Sonra bunlardan hayatı bundan sonra yaşaması ciddi tehlike olur diye düşünülenler, 5816 nedeniyle ayrıntısına giremeyeceğim daha kişisel sebepli olanlar da vardı. Ayıcı Arif gibi, Albay Ayıcı Arif gibi. Merak edin, siz kendiniz araştırın, öğrenin ne demek istediğimi. Bunlar da dahil edildi. Yani ne diyorlar şimdi? Torba yasa değil mi? Hepsi dolduruluyor. Aynen onun gibi bir torba yapıldı. Kişisel sebeplerden, korkulan İttihatçılardan, onun dışında İstiklal Harbi kahramanı ve karizmasına sahip olan ama Atatürk'le ters düşmüş olan paçalardan hepsi bu torbaya dahil edildi. Asılabilenler asıldı. Asılamayanlar da işte o arada yaşadıkları korku onlara yeter. Bundan sonra bir daha başlarını kaldıramazlar hesabıyla, ki büyük ihtimalle büyük ölçüde tuttu bu hesap. Hayatları bağışlandı. İşte al sana İzmir suikastı.